üç sıfır olduktan sonra.
Gene eksik etmesin seni başımızdan.
otuz üç metrelik kebap sözüm var.
Gömlek kimde? Cumali gömleği verin.
Yakup.
Neyse ayağınıza sağlık.
Korumaların gömleği olan versin arkadaşlar.
Sağ olun başkanım.
Ama bundan sonra İstanbul'a gelmeyin.
Başkanım ben burada yaşıyorum.
Siz, siz nereye biz oraya. Siz nereye biz oraya.
Bu kadar zahmet etmeyin.
Berat bir kebaba davet et.
Başkanım ben burada yaşıyorum. Ben
otuz üç
Tamam,
burada yaşıyorum.
metre.
burada yaşayanlar gelebilir canım, problem yok.
Eyvallah başkanım.
Değil mi Aydın? Ben nasıl sendayım?
Başkanım sağ olun her şey için. Bu kadar insanı yine soktunuz.
Yani şöyle galip gelseydik bu kadar sevinmezdik yani.
Aynen öyle.
Niye? üç sıfırdan üç üç olduğu için sevinçliyiz yani.
Hakkımız aldı.
Balotelli'yi de kazandık.
Yoksa ilk yarı kötüydük. Yani çarparak girdi, gol oldu. Şarj etti, kaleciyi de şarj ettirdi, o da gol oldu.
İkinci gol de şanslı.
İkinci gol faul.
Şanssızlık
Oldu canım.
Başkanım onlar da şanstan attı.
olsun da başkanım.
Onlar da organize atmadı ki. Onlar da ikinci golü şanstan.
Olsun da nasıl olursa olsun.
Neyse üç sıfırdan üç sıfırdan üç üç olması önemliydi yani.
Aynen aynen. Başkan bir de Beşiktaş'tan.